Abi nasılsınız?
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ne var ne yok?
Çok şükürler olsun.
Hayırdır, konunuz ne üzerinde?
Oyunuz kime?
Oyumuz kime? Oyumuz kime? Şimdi oya gelince ben şahsen oyumu ben ideolojikim. Ben paraya manfaata vermiyorum.
Evet.
Dem Parti ama P K T kuma da vermiyorum. Benim daha önceden bir röportajım olmuştu aynı bu kıyafet. Ben emekçiyim.
Kesinlikle. Şapkanıza kadar aynıydı.
Şimdi her şeyden önce dürüst olmak lazım.
Hı hı.
Dürüstlük çok iyi bir şeydir. Ben ufak bir hata yaptığım zaman o gece sabaha kadar vicdanımla savaşırım. Şimdi dünyada hep çıkar ön plandadır.
Evet.
Artık demi de kendilerine benzetmeye çalışıyorlar. İşin iç yüzünü ben daha çok iyi biliyorum. Iğdır'da milyonlarca insan ver sor bilmezler ama ben biliyorum. Her şeyin içini biliyorum. Ama her şeye rağmen ben ideolojikim. Kürdüm. Çok katı bir Kürdüm. Çok dürüst bir Kürdüm. Ama her şeyden önce ben İslam'la Kürdü birleştirmek istiyorum. Yani Allah'la Kürdü yani.
Yani Hüdapar'ı mı destekliyorsunuz?
Hayır, kesinlikle.
Ee, Hüdapar'ın ideolojisi bildiğiniz gibi Kürdistan ve İslam Kürdistan'ı.
Bak bir dakika. Şimdi şimdi bak ben onu sana söyleyeyim. Onu da bak onu da şöyle onu da onu da bir dakika. Onu da şöyle bir şey söyleyeyim. Lütfen sen bir, biraz dur. Hüdapar da kullanılıyor. Hüdapar'ı da başkaları kullanıyor. Benim istediğim dünyada şu olmalıdır.
Kesinlikle.
Herkes kendi ana dilinde, herkes kendi siyasi, dini ne olursa kendi yarış, yani kendi düşüncesiyle yaşamalıdır. Türk'ü olsun, Kürdü olsun, Azerisi olsun, kim olursa olsun.
Yani
Hüdapar dediğin zaman, bak bir dakika, Hüdapar dediğin zaman geçmişler hep göz önündedir. Yani ben özellikle Kürtleri çok eleştiriyorum. Niye bir araya gelmiyorlar? Niye savaşsız, silahsız bir araya gelip de kardeşçe bu ülkeyle barışmıyorlar? Ben bunu eleştiriyorum. Aynı şekilde sistem de hakeza öyledir.
evet.
Sistem de öyledir. Bak düğünden beri Nevruz'dur. Kimse kimseyi öldürmedi. Bak her tarafta polis. Valisi geziyor, kaymakamı geziyor, muhtarı geziyor, şunu geziyor, bunu geziyor. Yani bu insan olarak ben utanıyorum. Yazıklar olsun bize. Bak yazık, günah yani.
Yani siz şunu söylüyorsunuz.
Ben şöyle böyle yani adaletli, barışçıl bir dünya istiyorum. Böyle rahat, özgür bir dünya. Herkes. İmamlara gelince bak ben kendi fari imamı. Ben daha önceden de söylemişim.
Evet, biliyorum.
Ben bazen cuma namazına kalkıp gidiyorum. Hep orada devlete reklamını yapıyorlar.
Niçin?
Dürüst konuşmuyorlar. Niye? Abu para için. Bak ellerimi görüyor musun? Hep çatlamış. Çalışıyorum, emekçiyim. Para da kazanıyorum. Şükrediyorum. Önemli olan hakikati göz önünde bulundurmak. Hakikat neyse hakikat. Hakikat. Sanki bizim toplumumuzda evet bazı Kürtler söylüyor. Hayır, biraz da kendimizi eleştirelim. Dem Parti olsun, kim olursa olsun bu ülke için, bu ülkenin kardeşliği, özgürlüğü, beraberliği ama aynı şekilde öyle demekle olmuyor. Biraz pratikte fedakarlık olması lazım. Öyle çıkar asla olmamalıdır. Asla. Çıkar olduğu zaman orada hayat olmaz. Biter.
Size şöyle, bayrağımız tektir, ülkemiz tektir ama herkes istediği gibi,
Bak kardeşim, ülkemiz tektir ama renklerimiz çoktur.
evet,
Bundan bundan çelişkiler olmaz. Ülkemiz bak beni dinle Aleyna Hanım.
kültürümüzü istediğimiz gibi yaşayalım.
Ülkemiz zengindir. Herkese yeter.
Evet.
Herkese, bak herkese. Hazreti Muhammed geldiği zaman dedi ki وَمَا اَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Ne Kürdü övdü, ne Türk'ü övdü, ne Laz'ı övdü, ne Çerki, ne Yahudi. Önce zaten kitaplar Hristiyanlara, Yahudilere geldi. Onlar hep, yani benim demek istediğim her şey göz önündedir. Eğer bir insan kendini nasıl biliyorsa karşıdaki de öyle bilmelidir. Anlıyor musun beni? Yani dürüst olmak lazım, şerefli olmak lazım. Yani sürekli adaletten yana olmak lazım. Yani ben öyle bir dünya istiyorum. Ben inşallah umarım ki güzelliğe doğru gideriz. Umarım ki inşallah güzel bir ülkeye doğru gideriz. Allah'ın bak görüyor musunuz? Bazen bu yağmur yağdığı zaman bazı bilinçsiz insanlar diyor ki benim bir kardeşim geçen gün diyor ya kıyamet de kıyamet kıyamet de kıyamet. İki tane keçi. Bak anlamıyor kıyamet, bak rahmet yağıyor diyor kıyamettir. Niye? İnsan o esnada Allah'ın o nurunu ne yapıyor? Karşı çıkıyor diyor. Niye benim dediğim olmadı ufak beyniyle. Yani Allah herkesin sonunu hayra çevirsin inşallah. Ben şahsen kimsenin burnunun kanamasını bu ülkede istemiyorum.
Öyle tabii.
Zindanlarda binlerce insanlarımız var. Yazıktır, günahtır. Yazıktır, günahtır. Hüdapar olsun, Dem Parti olsun, M H P olsun, C H P olsun. Artık yeter. Birileri mazlum insanların sırtında karından yani beslenmek istiyorlar. Buna yer vermememiz lazım. Hepimiz kardeşiz. Tamam mı kardeşim? Saygı ve selamlar. Rojbaş, iyi günler.
Teşekkür ediyorum.
Hayre kalarsan teşekkür ediyorum.
Ee,
Şimdi dünyada üç şey dünyayı yönetiyor. Yalan bir. Güç, para gücü iki. Bak yalan bir, para gücü iki. Ee, bir de korku. Tamam da güzel bir röportaj yapıyorsun. Gerçekten gerçeği görmemiz lazım. Nedir? Şu görüyorum pankartların parası hepsi bizden alınacak. Mazlum insanların sırtında. Kimileri yiyecek, kimisileri konuşacak. Ama yüzde doksan yalan. Yüzde doksan uydurma.
sizce siyasi partilere verilen ödenekler kısıtlanmalı mı?
Bir daha söyler misin?
Siyasi partilere verilen ödenekler kısıtlanmalı mı?
Ya şimdi şöyle bir şey. Benim dememle de para olmuyor. Bak ben sana şunu söyleyeyim.
Araba geçsin öyle konuşalım isterseniz.
Bak. Geçsin. Bak hiç önemli değil. Bak kardeşim. Bu ülkede bak bu ülkede büyük bir sorun var. Nedir biliyor musun Aleyna Hanım? Büyük bir ırkçılık var. İnsanlar birbirini boğazlamaya çalışıyorlar. Bir kere bunun bitmesi lazım halkın beyninde. Halkların konuşması lazım. Kürt, Azeri benim için fark etmez. Irkçılık olduğu müddetçe birileri birilerini kullanacak. Siyaset dediğin nedir? Tabii ki para. Bir imama para verme, kırk milyar para verme camiye gitmez. Bak gitmez, onu söylüyorum. Yani demek istediğim eşit bir dünya olsun, güzel bir dünya olsun, huzurlu bir dünya olsun. Bak gençlerimiz bozuldu, çalışmıyorlar.
Artık ne bileyim bereket kalmadı. Yani artık fazla da uzatmak istemiyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Aleyna Nur T V'de yayınlanacak, izleyebilirsiniz.
Ben yayınla yayınla bazıları beni eleştiriyor biliyor musun?
Siz doğru yoldasınız.
Bazen bazen ya kardeşim her şey göz önündedir. Yani şimdi her şey göz önündedir. Yani bak Aleyna bir daha vurgulamak istiyorum. Bir Kürdün Kürtçe yazıp okuması kesinlikle bu ülkenin zararına değildir.